Bugün kankamın arabasına far temizleme uygulayacağız. Temizlemeden önceki hali bu. Dur kanka. Kankam temizliğe başladı bile. Şu an 320 kuru zımparayla zımpara yapıyor. Güzelce. Kademe kademe devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an 320, 400 ve 500 kuru zımparaları yaptık. 320, 400 ve şu an 500 o bir fara yapılıyor. 500 de bu fara yapılıyor. Yapıldı daha doğrusu. Şimdi birazdan sulu zımparalara geçeceğiz. Sulu 600, 800, 1500 ve 2000 zımparadan sonra farın hali. Kloroformla temizliğe hazır hale getirdik. Kurumasını bekliyoruz.
Evet, farımızın son aşaması.
Dur dur. Bas dur. Çekeriz. Evet, farlar bittikten sonraki son hali.